Varmış abi, başkaları şikayet etmeyince sen onlara bir şey diyemiyorsun. Şikayet edenler bizi ilgilendiriyor. Ümit.
Hadi benim sayemde bir şey oldu ha. Bak güvenlik sayesinde.
Elimize alacağız üzümü ya. Abim vallahi bak biz peşin çalışıyoruz. Hemen bak bize de ileri gelen tüccarlarıma.
İşi para çalışıyor. Ya vuracak falan olmaz dedi.
Onur arabada koysun.
Bülent Özel isimli şahıs, aslen Tuncelili, İstanbul'da oturmakta. Bundan dört beş yıl önce buralara geldi. Bir abinin vasıtasıyla benimle tanıştı ilk önce. Ondan sonra biz bununla tanıştık, alışveriş yapmaya başladık. Kirazdan başladık, Mayıs ayından itibaren başladık. dört yıldır bu şekilde düzenli bir şekilde çalışıyorduk. Yani iyi kötü çalışıyorduk. Ee, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez, abi kardeş gibi olduk. Kirazdan başladık, kiraz, vişne, bunları bitirdik. Ondan sonra üzüme geçtik. Üzümde ödemeler yavaş yavaş kesilmeye başladı, azalmaya başladı. Ondan sonra gün geçtikçe ödemeler daha da azaldı. Mesela benim kendimin iki yüz altmış bin liraya yakın bir alacağım söz konusu. Toplamda yirmi dört hane var buna mal yapan. yirmi dört tane müstahsil. Toplamda bir milyon üç yüz bin lira sadece bizim kendi köyümüze bir borcu var. Yani bunları ödemiyor şu anda. Ee, gittiğinden bu yana da pazar günden itibaren bu vurgunu yaptığı anlaşıldı. Hatta bana sonradan tehdit mesajları atarak sen dedim müstahsillere malları yaptırmaya devam et. Senin bir şekilde ben paranı da ayıracağım ama ben hiçbir şekilde kimseyi satmadım, satmam da. Sonradan iki gün önce onun yanında gezen bir arkadaşa telefon ederek benim hakkımda hiçbir şekilde İstanbul'a ve Geyve'den çıkmasın, karşıma çıkmasın. Onunu yani tehdit telefonları falan gelmeye başladı bana. Tehditler gelmeye başladı. Yazık günah yani şu gördüğünüz, görmüş olduğunuz bağlarda bu müstahsil çoluğuyla çocuğuyla acı acı çalışıyor. Şu an biz Sekerman Köyü halkı olarak çok zor durumdayız.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz yani. Yani devletimizden yardım istiyoruz. En azından biz yandık, başkaları yanmasın. En azından başka bir yerlerde başkaları dolandırılmasın. En azından bu memlekette elini kolunu sallayarak rahat rahat gezemezsin. Bülent Özel isimli şahıs.
Bülent adlı şahıs köyümüze geldi. Yaklaşık beş senedir köyümüzde çalışıyor. Allah'a şükür dört senedir her akşam burada mesela bir gitti bir geldi, devamlı peşin para olarak ödedi bize. Ama maalesef bu sene iki bin yirmi bir yılında sezon başladı. Fişneyi, kirezi aldı. Hep milletin parasını ödedi. Siyah üzüm başladı. Yarısını ödedi. Beyaz üzüm başladı. Artık içeriye atmaya başladı yavaş yavaş. Yaklaşık benim köyümden bin ton mal aldı. bin ton mal aldı. Bunun yarıdan fazlasını ödedi. Yaklaşık dört yüz beş yüz ton kadar bir üzüm parasını ödemedi. Benim köyüm altmış beş hane. Yaklaşık yirmi dört mustahsil buna mal verdi. Maalesef bunlar hiçbirisi para alamadı. bir milyon üç yüz bin lira şey dolandırıldık yani. Benim köylüm mağdur. Biz devletimizden yardım istiyoruz. Savcıyla suç duyurusunda bulunduk. Herkes bulundu yani. yirmi dört kişi gittik. Geyve Cumhuriyet Başsavcılığı suç duyurusunda dolu şey yaptık yani, bulunduk yani. Biz bunu kendi köylümüz gibi gördük. Maalesef bizi kandırdı yani. Benim köylüm mağdur. Köyümüzde en az yirmi yirmi beş kişi arıyor, herkesi engellemiş yani.
Sezon boyunca bak abi boş, boş boşuna gitti. Millet icarlık var, icar kağıtları gelmeye başladı. Milletin icar kağıtları gelmeye başladı. Bankalardan olsun, ilaççılardan olsun. Millet mağdur durumda.
Dört seneden beri güzel çalışıyordu burada. Bu sene yaptı yapacağını bize. Biz şu anda mağduruz. Yani elimizden yapacak bir şey gelmiyor. Milletin bankaya borcu var. Derdi var. Millet borçlarını ödeyemiyor. Yani biz buna güvendik. Bizi kendine bağladı. Biz yani bunu kendisine yakıştıramadık. Şu an bir trilyon üç yüz milyar köylünün alacağı var. Köylüye yazık yani. Yani beş altı ayda gözümüz gibi baktığımız mallarımızı yani alıp gitti şu an. Yani şu an biz mağduruz.
Ya bir sene bakıyoruz bu üzümü yetiştiriyoruz. Tam sezon zamanı geldi. Bunlara kapıldık, adam baştan bir verdi. Kiraz zamandan beri çalışıyor, veriyordu. Son zamanlarda vermedi paramızı. Kaçtı gitti. Bir trilyon üç yüz elli milyar zarar uğradı, köyü zarara uğrattı. Telefondan da ulaşılmıyor. Parayı da vermedi. Hiçbir yerde yok kendisi. Bütün gelirimiz üzüm bizim. Başka gelirimiz yok yine. Devletten yardım bekliyoruz.